Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce bir sürü veri değerlendirdim. Hepsinden buna bahsedeceğiz. Yani hepsini değerlendireceğiz sizlerle. Ardından teknik analize geçeceğiz. Ve bugün belirtmek istediğim çok önemli bir konu var ki bunu son 2 videomdur, hatta 3 videomdur belirtiyorum. Bu konu ne? Arkadaşlar şu Bitcoin'de çok sert bir hareketin gelebileceğinden bahsediyorduk. Bitcoin çok sert hareket geliyor, Bitcoin yükseliş geliyor diye. Ya ben bunu yukarı yönlü olacağını düşündüğüm için yükseliş geliyor şeklinde attım. Ondan sonra dedim ki hayır, ben tarafsız davranayım. Bitcoin çok sert hareket geliyor diye başlık attım. Ya aşağı ya da yukarı yönlü. Bu hareket daha gelmedi, onu söyleyeyim. Şu an hafta açıldığından beridir %3,5 aşağıdayız. Bazıları geldiğini düşünüyor bu hareketin. Hayır, gelmedi. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu hareketin gelip gelmeyeceğini arkadaşlar, yani daha doğrusu şöyle gelecek. Aşağıda yukarı yönlü bu destek ya da dirençlerden birini kıracak. Gördüğünüz şekilde iyice en ucuna geldik. Hem dirençleri, şurada gördüğünüz dirençleri şöyle bakın şuradan geliyor. Hem de destekleri uzunca süredir, desteğimizi yani uzunca süredir zorladık. Uzunca süredir test ediyoruz ve iki taraftan bir yana doğru baskın çıkamadık. Ayın 26'sında da şurada gördüğünüz kırmızı çizgide FED toplantısı olacak. Oradan da enflasyon sebebiyle bir sonuç çıkacak. Yani adamlar bir açıklama yapacak. Şahin açıklamalar yapabilir işte enflasyon sebebiyle. Buna da bakacağız. Şimdi hepsini değerlendireceğiz. Ancak ilk başta ben verilerle başlayacağım. Zaten şunu da şöyle gösterdim. Kapatayım artık. Evet, verilerle başlıyorum. İlk başta korku ve açgözlülük endeksiyle başlıyorum arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman aşırı bir korku var piyasada. Şu an korku %24. Ve şunu ben net bir şekilde görüyorum. Yani takipçilerimden de görüyorum. Yok 20 bin dolara gidecek, yok 10 bin dolara gidecek mi dersiniz? Ya böyle saçma sapan tahminler var. Ve bunlar direkt siz yani bazı takipçilerim. Şimdi bunlar neden oluyor? Bunu da söyleyeyim. Özellikle arkadaşlar piyasa böyle düştüğünde, mesela şu an piyasa 70 bin dolardan 40 bin dolara gerilemiş. Böyle düştüğünde, yani daha doğrusu sadece Bitcoin için düşünmeyin bunu. A'dan Z'ye ne olursa olsun, yani bu Euro dolar paritesi de olabilir ya da Amerikan borsası da olabilir. Arkadaşlar bir şey düştüğü zaman insanlar panikler ve bunun daha da düşmesini bekler. Yani rüzgara kapılır. O rüzgarın gideceği yönde gitmeye çalışır. Orayı kendine hedefler. Şu anda da ben net bir şekilde bazı insanlarda bunu görüyorum. Yani piyasa düştüğü için, genellikle piyasa düşük olduğu için, düşüyor olduğu için insanlar böyle düşünüyor. 10 bin 20 bin dolarlara gidecek gibi düşünüyor. Böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. Yani net bir şekilde söylüyorum. Yani finansal piyasalarda hiçbir şey imkansız değildir ama buraya atfettiğim oran çok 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 düşük. Bunu ilk başta belirteyim. İkinci olarak da şunu söylemek istiyorum.
Aşağıya da yukarı yönlü agresif bir hareketin geleceğini zaten biliyoruz ama bunun için aşağıdan gelen destek ve dirençleri izlememiz gerekecek. Ayrıca hani bu insanların aşırı korkuya sahip olmasından ve piyasanın aşağı yönlü gideceğini düşündüğünden bahsediyorum ya. İşte bu da arkadaşlar iyi bir şey aslında. Neden? Genel kanının aksi olur her zaman finansal piyasalarda. Yani genel kanı düşecek diyorsa, genel kanı Bitcoin azalacak, Bitcoin'in değeri 41 bin dolardan daha aşağı inecek diyorsa emin olun oradan çıkar. Ya bunu da bilin. Neden? Her yükselişte aynı olayı görürüz. Yani bakın bilmiyorum, finansal piyasalarda herhalde çok ciddi bir yıla sahibim. Yani kıyasladığım zaman takipçilerime. Hatta dün bir takipçim de yorumlarda yazdı ve takdir ettim yani. Kendisi de şundan bahsetti. Hocam dedi 5 senedir bu piyasadayım ve inanın her zaman insanların geneli düşecek dediği zaman piyasa yükseliyor. Yükselecek dediği zaman düşüyor dedi. Gerçekten doğru. Ben de tebrik ettim zaten. Yorumlarda ona yazdım yani beyefendiye. Tebrikler dedim. Hani doğru bir tespit. Yani bunların hepsini burada gördük bakın. Şuraya düştüğümüz zaman 29'a hatırlarsanız büyük YouTuber'ların hepsi biz zaten 20 bin dolara gideceğiz diyordu. Ne oldu? Buradan başladık rally'e 70 bin dolara kadar gittik. Ya da keza bakın şu düşüşte herkes de ya tamam bu hareket fake'miş. Şu hareket hani fake bir hareketmiş. Ölü kedi sıçraması dedi. Piyasa çakılacak dedi. Baktık buradan tekrardan döndü 70 bin dolara rally. Yani demeye çalıştığım şu. Genel kanının arkadaşlar her zaman tersi olur ve şu an emin olun genel kanı düşecek yönünde. Bu sebepten emin olun piyasada yükselmeye daha yatkın. Zaten ben bunu kendi tweetimde de söyledim. Ben tweetimi attığım zaman Bitcoin %1 eksideydi. Şu anda da %2 ekside. Zaten çok bir şey değişmedi. Yani %1 aşağı indi. Tam desteğe geldi gördüğün şekilde. Tam desteği vurdu. Desteğin altına mum kapanış yaparsa olayların rengi değişir. Ama yapmadığı sürece bunu konuşmanın anlamı yok. Her neyse. Tweetimde şundan bahsettim. Bu arada Twitter adresimi de takip edebilirsiniz. Bazen paylaşım yapıyorum. Bitcoin ciddi bir sıkışma içerisinde. Hem üstten gelen direnç hem de altımızdan uzunca süredir gelen destek defalarca denendi. Piyasa hangi yöne doğru sert bir hareket yapacak göreceğiz. Ancak ben Elliott'un Elliott dalgalanmasını Elliott Wave diye de yazarak bulabilirsiniz. 5. dalgasını yaşadığımızı ki bakın burada belirttim. 1, 2, 3, 4 ve 5. dalga yaşadığımızı A, B ve C şeklinde de yükseleceğimizi düşünüyorum. Bunu da zaten belirttim. Elliott'un 5. dalgasını yaşadığımızı ve buraların bir dip olduğunu düşünüyorum diye de bir tweet attım. Dediğim şekilde benim fikirlerim hani bu yönde, bu şekilde. Hatta dün bir veri daha geldi. Pardon, ayın 14'ünde. Bir Glassnode yazarı kendisi. Jan Yan. Kendisi şundan bahsetti. Bizim yeni bir verimiz var. Yeni bir ne denir o? İndikatör değil ama tam metrik, evet. Yeni bir metriğimiz var. Ve bu yeni metriğe göre dedi burası bir dip. Bulunduğumuz seviyeler bir dip dedi. Hatta bunu önceye kıyasladı. Mesela şuradaki hatırlarsanız o 29.000'e düştüğümüz çöküşte bu metriğin verimli bir şekilde çalıştığını, gördüğünüz şekilde zirve yaptığını söyledi. Şu anda da buranın zirve yaptığını, bu sebepten buranın bir dip olduğunu söylüyor kendisi. Bu fiyatların dip olduğunu belirten bir metrik yayınlamış. Ve kendisi Glassnode yazarı. Yani bunu da söyleyeyim, ciddi bir yazar. Bakarsak zaten çoğu paylaşımı güzel. Ben de beğendiğim için zaten takip ediyorum. Bu sebepten dikkate alınabilir. Kendisinin paylaştığı metrik de bu yönde. Geçtim.
Şimdi gelelim teknik analize. Teknik analize baktığımız zaman net bir şekilde gördüğümüz bir şey var. Yani bunu piyasada herkes görüyor zaten. Uzunca süredir altımızdan gelen bir destek var. Bakarsak şu uzunca süredir geliyor ve bu destek şu an 41.000 dolaylarında dolanıyor. Ayrıyetten bizim 40.500 ile 45.000 pardon 44.500 arasında atfettiğimiz alanda bir korelasyon alanı ve piyasa burada korele oluyor. Yani bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor ama genellikle burada destek ya da dirence çarpıyor bu piyasa. Bunu net bir şekilde eskiye de bakarak görebiliyoruz. Şöyle bir açtığımız zaman grafiği net bir şekilde görünüyor. Bunun haricinde şimdi başka bir çizimimiz daha var. Ne? Üstümüzden gelen bir direnç. Hani destekten bahsettim ya. Üstümüzden gelen de bir direnç var. Ve bu direnç de arkadaşlar 9 Kasım'dan beridir. Yani tam zirveyi yaşadığımız tarihten beridir geliyor. Bu direnç durmadan aşağı yönlü. Bu sebepten zaten piyasa durmadan bu direnci deniyor, aşamıyor. Deniyor, aşamıyor, deniyor, aşamıyor, deniyor, aşamıyor. Şu anda da gördüğünüz şekilde en son denedi. 13 Ocak'ta denedi. O ardından 15 Ocak'ta bir daha, 16 Ocak'ta bir daha, 17 Ocak'ta bir daha denedi, aşamadı. Şu an 18 Ocak zaten. Oradan bir tepki yedik. Şu anda da aşağıdan destek bulduk. Gördüğünüz şekilde üçgenin sonu arkadaşlar en geç 21 Ocak'ta bitiyor. Yani 21 Ocak'a kadar zaten piyasa bir yön belli etmek zorunda. Bir yöne doğru agresif bir hareket göreceğiz. Bunu şuradan da gördük mesela. Haftalık grafiği açıyoruz arkadaşlar. Şöyle çizimi gizleyeyim hatta. Haftalık grafiği açıyoruz. Şöyle bir haftalık grafiği açtım. Ve haftalık grafikte şunu görüyoruz. Bir tane formasyon vardı burada. Spinning bottom deniyor galiba. Bu yanlış hatırlayabilirim. Ve bu genellikle dönüş formasyonuydu. Biz bu sebepten dedik yani burada agresif hareket olabilir ve en son bu formasyon gerçekleştiğinde aşağı yönlü ya da yukarı yönlü hareketler görmüştük. Agresif hareketler. Bu sebepten agresif hareketlerin olabileceğine de dikkat çektik. Ben hala aynı kanıdayım. Zaten diyorum yani bu hafta bitmeden, yani şu önümüzdeki 5 gün 10 saat var. Önümüzde 5 gün 10 saat var. Bu 5 gün 10 saat bitmeden arkadaşlar bu üçgen bir tarafa doğru kırılmış olacak. Bunu söyleyeyim. Çünkü 21 Ocak'ta kırılması gerekiyor. Ve bu haftaya bakıyorum. Bu hafta ne zaman bitiyormuş? Şöyle bir gelin bakalım. Bu haftaya baktığım zaman da 24 Ocak'ta bitiyor. Yani bu hafta bitmeden 3 gün önce, yani Cuma günü zaten piyasa yönünü belli etmiş olacak bize. Bu sebepten arkadaşlar izlememiz gerekiyor. Dikkatli bir şekilde izlememiz gerekiyor. Bu arada başka bir paternden daha bahsedeyim. Bir tane patern çizdim. Biliyorsunuz ben genellikle paternleri severim ve paternlerden dolayı da genellikle biz kazanırız. Mesela şuradaki düşüşü hatırlarsanız 52.000 dolardaki düşüşü paternden dolayı bilmiştik. Patern çizmiştik ve paternin de ayağı orayı söylüyordu. Ve biz şunu söylüyorduk buraya gelmeden önce, mesela 29.000 dolardan yükselirken diyorduk ki arkadaşlar burada bir patern var. Burayı düşüşü olarak gösteriyor 52.000 doları. Biz bu sebepten 52.000 dolarda çıkacağız diyordum ve gerçekten çıkmıştık. Piyasada düşündüğümüz gibi düşmüştü. Ha, burada da bir ihtimal veriyorum. D ayağı olursa, yani piyasa 63.000'e gelirse oradan düşebilir. Ama burada paternin bize söylediği bir şey daha var. Buradan dönebiliriz diyor yukarı yönlü. Bakın fark ettiyseniz Elliott dalgalanması buradan döneceğimizi söylüyor. Patern buradan dönebileceğim, yani yeni bir patern oluşabilirim diyor. Buradan dönebiliriz diyor. Aynı şekilde üçgen formasyonuna bakıyorum. Üst defalarca kez denenmiş ve durmadan kısa zaman önce denenmiş. Mesela son 4 günde 3 defa denemişiz zaten üstteki direnci. Defalarca denenmiş. Bu sebepten kırılması makbul. Rahat yani. Daha rahat kırılabilir. Aşağıdan gelen destek ise Yıllardır gelen bir destek. Yani 1,5 yıl olmuş galiba. Bir seneyi aşmış. Bu sebepten daha güçlü. O yüzden ben üste doğru kıracağımızı düşünüyorum. Aynı zamanda metriklere bakıyorum. Metrikler de olumlu zaten. Yani bunu herkes biliyor. <coughs> Bir de gelin dominansa bakalım isterseniz. Bakın Bitcoin düştüğü halde, uzunca süredir düştüğü halde fark ettiyseniz arkadaşlar dominansta bir güçlü yükseliş göremiyoruz. Neden? Çünkü şu görünüyor. Yani mesela CZ de paylaştı bunu Twitter'ında. Twitter şöyle Berk Efe Benli girelim. Ben takip ediyorum zaten CZ'yi. CZ şöyle bir gelelim. Hop bir dakika, bu değil. Profile gelelim şöyle. Şuradan bir CZ'yi bulalım mesela. CZ. Ya CZ de bundan bahsetti. Hatta CZ dolaylı yoldan söylüyor ama şunu söylüyor. Yani bakın CZ 18. yakımını yaptı Binance Coin. Aynı şekilde Ethereum zaten durmadan yakılıyor. Watch the burn yazarak görebilirsiniz kaç oranda yakıldığını. Şu an ben söyleyeyim %70'lere yaklaştı oran. İyice yaklaştı. 69.42 falan. Yani buradan ne anlatmaya çalışıyorum? Market cap'i büyük olan Binance Coin, Ethereum gibi coinler yakılıyor. Yani birim başına düşen fiyatları artmaya daha müsait Bitcoin'i kıyasladığım zaman. Bunların birim başına düşen fiyatı arttığı zaman direkt klasik yatırımcı psikolojisi olarak insanlar ya bunlar gidiyor, bunlar artıyor diyerek daha çok alıyor. Ya bunları da biliyoruz. Bu sebepten hani dominansın artmaması bana mantıklı geliyor ve ben şunu da söylüyorum. Yani dominans olur da şuradaki altındaki desteği kırarsa %39 seviyesine ben uzunca süre görmediğimiz o altcoin rallisini göreceğimizi de düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. Hatta üstümüzden gelen bir direnç var, böyle eğri şeklinde bakarsanız yani çıkamamışız burayı, aşamamışız. O da 40.57'ye denk geliyor. Ve aşamıyoruz da. Bu sebepten ben dominansın aşağı yönlü hareket yapmasını bekliyorum. Aşağı yönlü gitmesini bekliyorum. Bitcoin'de de tekrar ediyorum yukarı yönlü hedeflerim var. Bunu söylememizin de zaten sebebini açıkladım. İyice sıkıştık. Bakın 21 Ocak'ta son kez bir yön belli edeceğiz. Ve o yöne doğru güçlü şekilde gideceğiz diye düşünüyorum şahsi olarak. Amerikan borsalarına bakıyorum arkadaşlar. Dün bildiğiniz şekilde tatildi Amerika'da. Tatil günüydü ve kapalıydı piyasalar. Amerikan borsası şu an düşüyor ve Amerikan borsası da aslında Fed'in vereceği kararları bekliyor. Altında destek olarak 4557 seviyesi var ve ben şunu görüyorum. Yani bunu birçok insan inkar ediyor ama S&P 500'la Bitcoin korele gidiyor gibi. Yani altınla korele gittiğini savunan insanlar var. Ama ben tam zıt fikirdeyim. Tam karşıt fikirdeyim. Böyle bir olay yok. Yani şu an mesela bakın bu Amerikan borsasının grafiği. Bu da bakarsak Bitcoin'in grafiği. Yani daha çok benziyor. Ha tamam, korelasyon oranı %100 demiyorum ben zaten. Ama bu oran %40 da olsa %50 de olsa altına göre daha fazla. Ve genellikle fark ettiyseniz S&P düştüğü zaman Bitcoin de düşüyor. Yani bu böyle. Bakarsak mesela S&P 31 Aralık'tan beridir düşüyor. Bakıyorum Bitcoin'e, Bitcoin de düşüyor. Ya da mesela geliyorum S&P'ye bakıyorum şöyle. Şuradan mesela şöyle bakayım hatta 7 Ekim'den 29 Aralık'a kadar yükselmiş. Bitcoin'e bakıyorum mesela Bitcoin'de 7 Ekim'den değil de evet Bitcoin'de mesela 7 Ekim'den 8 Kasım'a 9 Kasım'a kadar yükselmiş. Ya genellikle bir korelasyon var bunların arasında. Zaten bu korelasyon bir ara bu korelasyon yanlış hatırlıyor musun? Bir ara 40'lara 50'lere falan çıktı, %50'lere. Yani ciddi bir korelasyon vardı zamanında. Ha bu korelasyonun bittiğini de savunanlar var. Bana kalırsa tamamen bitmedi ama iyice azaldı bu korelasyon. Aralarındaki korelasyon. Bitcoin bambaşka bir ekonomi zaten. Ama burada tekrar ediyorum bakın, yani o daha demin dediklerimi bir kenara atıyorum. Tekrar tekrar söylediğim bir şey var. Arkadaşlar destekler ve dirençlerimiz çok önemli. Buraları izlememiz gerekiyor. Piyasanın yönü net bir şekilde belli olacak. Ama şunu da söyleyeyim. Bu rally diğerlerinden farklı olacak. Çünkü ben şunu savunuyorum. Bence Mart ayına kadar Ethereum yakım oranı %100 geçecek. Bu sebepten bu Bitcoin rallisinde yani yaşayacağımız o, zaten bunu herkes düşünüyor. Yani A'dan Z'ye CEO'dan tutun yatırım danışmanlarının ne bileyim en geneline Amerika'da 2,5 milyon dolar alan adam da yılda bunu söylüyor. Yani ne diyor? Bitcoin için umutluyum diyor 2022'nin ilk çeyreğinde. Ben de öyleyim, umutluyum. Bu sebepten benim de düşüncem bu. Ve bu adamların da söylediği bir şey var aslında. Bu seferki yükselişte altcoin'lerin rolü başka olacak diyorlar. Ben de bunu söylüyorum. Yani bu seferki yükselişte bence altcoin'lerin rolü başka olacak. Çünkü daha güçlü altcoin projeleri var. Altcoin projeleri durmadan gelişiyor. Bitcoin öyle değil. Hantal. Gelişmiyor. Bu sebepten ben altcoin'lerin Bitcoin'e göre daha performansı gideceğini, daha sağlam ilerleyeceğini şahsi olarak düşünüyorum ve dominansında ilerleyen günlerde de düşeceğini düşünüyorum. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.